Merhaba hanımlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız, beni desteklerseniz sevinirim. Arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir yazlık örgü modeli çalışması yapacağız. Modelimizi yazlık örgülerinizde, çocuk örgülerinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben e, modelime bir normal örgü ipiyle çalışma yaptım. Bir de yazlık koton bir iple çalışma yaptım. Siz hangi iple örmeyi tercih ederseniz onunla örebilirsiniz. Modelimiz kolay örülmesi, keyifli, hoş bir model. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Siz de keyifle örersiniz. Şimdi modelimize başlayalım. Yine şişime ilmeklerimi attım. Bir sıra ters bir e, haroşa ördüm. E, ben modellerimde arkadaşlar bir tanesini böyle e, haroşa lastik olarak çalışma yaptım. Bir tanesini de normal e, lastik çalışması yaptım. Siz istediğiniz lastik çalışmasını yapabilirsiniz. Bir sıra haroşa ördüm. Bir sırada arka yüzünden ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzünde bir sıra düz ilmeğim oluştu. Şimdi modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir, iki, ipim arka yönde. Üç tane düz ilmek ördüm. Şişime doladım. Üç ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişime doladım. Bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Tekrar şişimi doladım. Üç ilmeği birlikte ördüm, örüyorum. Tekrar şişimi doladım. Bir, iki, üç düz ilmek ördüm. Tekrar şişimi doladım. Üç ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar şişimi doladım. Bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Ve buradaki ilmeklerimi de kenar ilmeği olarak örüyorum.
Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Arkadaşlar hiçbir uygulama arka yüzünde yok. Bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük ve sıramızın sonuna geldik. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümüzün üçüncü sırasındayım. Arkadaşlar üç tane düz ilmek örmüştüm. üç ilmeği de birlikte örüp kenarlarından birer tane artırma yapmıştım. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Yine şişime doluyorum. Bir tane artırma yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte alıyorum. Şişimi doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün yine arka yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi ipim ön yüzünde ön yüzünde olarak ters ilmek örüyorum.
Arka sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters ördük. Ve kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümün yine ön yüzündeyim. Artırma yaptığım bir ön sırada artır, üçünü birlikte örüp kenarlarından artırma yaptığım ilmeklerimi yine üç tanesini düz ilmek olarak örüyorum. Buradaki şişimi doluyorum. üç tane ilmeğimi yine üçünü birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Buradaki üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine ipimiz ön yön, ön tarafında olacak şekilde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzüne. Modelimiz belirginleşti arkadaşlar. Modelimiz üç ve katları olarak devam ediyor. Yani üç tane ilmeği birlikte alırken yanında üç tane de ilmek örüyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor.
Bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. üç düz ilmeğim. Şişimi doluyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Tekrar ilmeğimi doluyorum. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. üç ilmeği birlikte örüyorum ve şişimi dolayıp kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi hepsini ters örüyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gayet örülmesi kolay, keyifli, hoş bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Keyifle örersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.